Son dakika. Sigaraya zam geldi. Türkiye Tekel Bayiler Başkanı Aybaş, sosyal medyadan yaptığı açıklamada sigara fiyatlarına zam geldiğini duyurdu. Sigara zammı dört Ekim'den itibaren geçerli olacak. Ekim ayına zamlarla başlayan Türkiye, yeni bir zamma uyandı. Sigara fiyatları değişti. Sigara fiyatlarına gelen zammı Türkiye Tekel Bayiler Başkanı Özgür Aybaş duyurdu. Aybaş, sigaradaki zamların dört Ekim'den itibaren geçerli olacağını söyledi. Aybaş'ın paylaşımına göre Philip Morris grubundaki tütün ürünlerine birer lira zam geldi. Zamlı sigara fiyatları. Son zamla birlikte, on altı T L olan sigaralar, on yedi, on yedi T L olan sigaralar on sekiz, on sekiz T L olan sigaralar on dokuz lira oldu. Grubun sattığı en pahalı tütün ürünü on dokuz T L elli kuruş olurken, en ucuz sigara on beş T L elli kuruş oldu. Philip Morris sigaralara elli kuruşla bir lira arasında zam yaptı. Philip Morris grubunda satışa sunulan Marlboro, Parliament, Muratti, Lark, Chesterfield ve L M sigaralarında yeni tarifeler belirlendi. Buna göre Marlboro Edge, Blue, Sky on yedi lira, Marlboro Touch Blue, Grey, White on sekiz lira, Marlboro on dokuz lira, Parliament on dokuz nokta beş sıfır lira, Parliament Midnight Blue on sekiz nokta beş sıfır lira, Muratti on yedi lira, Muratti Blue on altı lira, Lark on altı lira, Chesterfield ve L M on beş nokta beş sıfır liradan raflarda yerini aldı. Zamlı tarife bugünden itibaren geçerli olacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.